Hocasıyla, şeyhiyle zıtlaşmaması lazım. Gönlünün merkezine o hoca efendiyi koyacak. Şeyhini, mürşidini, sevdiğini oraya koyacak. Niye zıtlaşmaması lazım? Çünkü o hoca efendi, o alim, o şeyh efendi, o mürşit temsil ettiği bir manevi bir makam var. Nedir o? Silsile-i meşayih kiramın getirip kendine emanet ettikleri ya da hocalarının yetiştirip öğrettikleri o kişinin nezdinde manevi bir makam oluşur. O kişiyle zıtlaşmak demek, yani hoca efendiyle ya da şeyh efendiyle müridin, talibin zıtlaşması demek, bütün o makamların sahipleriyle zıtlaşmak demek, ters düşmek demek. Burayı iyi anlayalım. Mana aleminde böyle bir zıtlaşma, böyle bir tersleşme kişinin hayrına olmaz, olmuyor yani. Yani ondan bir fayda görmez, sıkıntı yaşar. Niye? Nice makamlarla zıtlaşmış oluyor. Sadece görüntüdeki diyelim hoca efendiyle, hocanla, şeyhinle, mürşidinle zıtlaşmıyorsun. Nice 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 makamlar. Mesela bizim tarikatımızı varsayacak olursak ta Geylani Hazretlerine kadar Allah muhafaza zıtlaşıyorsun. Geylani Hazretleri de dahil olmak üzere. Cümle silsile meşayih kiramla zıtlaşmak demek. O yüzden hakiki, gerçek şeriat ve tarikat erbaplarıyla da zıtlaşmamak lazım. Ona da çok dikkat etmek lazım. Zıtlaşmak demek illa dişe diş, kora kor, kavga etmek, tartışmak manasında değil. Gönülden dahi onlarla zıtlaşmamak lazım. Gönülden dahi onlarla zıtlaşmamak lazım. Çünkü zıtlaştığın kişi sadece o gördüğün kişiden ibaret değil. Bir makamla zıtlaşıyorsun sen. Bir manevi silsileyle zıtlaşıyorsun sen. O yüzden zıtlaşma dedik ya, sıraladık. İşte anne, baba, evlat, kayınpeder, kayınvalide, gelin, damat. Müslüman bir mürşitle de ya da bir hoca efendiyle, hocayla da zıtlaşmaması lazım. Şeriat erbabıyla, bir tarikat erbabıyla da zıtlaşmamak lazım. Hasılı toplumdaki Müslümanlar hiç kimse birbiriyle zıt kutuplar oluşturmaması lazım. Tam tersi birbirini sevmesi, sayması, saygı duyması, muhabbet beslemesi lazım. Bütün sıkıntıların çaresi bu. Kimimizde hangi sıkıntı varsa vallahi çaresi bu. Sevmek.
Sevmek. Sevdiğin zaman, Allah için sevdiğin zaman bu eşindir, dostundur, arkadaşındır, evladındır, babandır, anandır. Allah için sevip de gönlünü düzelttiğin an bütün dertlerini hallettin demektir. Bütün sıkıntılarını bitirdin demektir. Lakin o gönülde zıtlık, zıt kutuplar oluşturduğun zaman bil ki son derece sıkıntılı, son derece üzücü sıkıntılar seni bekliyor demektir. Üzüleceksin demektir. Yeri gelecek en sevdiklerinden kopacaksın demektir. Yeri gelecek en sevdiklerin senden kopacak demektir. O zıtlığı Allah gönüllerimizden varsa alsın.
Amin.
Hiçbir Müslümana böyle bir zıtlaşmayı Allah vermesin.
Amin.
Hiçbir Müslümanın evine, barkına vermesin.
Amin.
Çoluğuna, çocuğuna vermesin.
Amin.
Ailesine vermesin.
Amin.
Hele hele dediğim gibi son o kalemi unutmayın. Müslüman Müslümanla, şeriat ehli bir başka şeriat ehliyle, tarikat ehli bir başka tarikat ehliyle zıtlaşmasın. Zıtlaşmak bizi kutuplaştırıyor ve dağıtıyor, parçalıyor. İşte falanca tarikat, falanca şeyhin adamları, filanca şeyhin adamları. Sakın bu zıtlıkları kabul etmeyin, etmeyelim. Yolumuza bakalım. Allah için birbirimizi sevmeye gayret edelim. Allah gayretlerimizi arttırsın inşallah.